Dünyanın en güçlü adamı gibi görünüyordu. Ama içten içe yavaş yavaş çöküyordu. Hulk Hogan, gerçek adıyla Terry Bollea, bir zamanlar ringlerin efsanesiydi. Kırmızı sarı kostümüyle milyonların kahramanı oldu. Ama perde arkasında acılarla savaşıyordu. 28 kez ameliyat geçirdi. Omurgası metal vidalarla ayakta duruyordu. İki dizini kaybetti, hayatı ağrı kesicilerle geçti. Boşanma, ailesinin dağılması ve maddi kayıplar sonrası depresyona girdi. Sonra sızan bir video hayatını yıktı. Irkçı sözleri ortaya çıktı. WWE bağlarını kesti. Sponsorlar çekildi. Rehabilitasyona gitti, defalarca özür diledi. Yıllar sonra geri döndü. Topallayarak, küçülerek ama hala gülümseyerek. Dünya Hulk Hogan'ı seviyordu. Ama Terry Bollea acısıyla baş başa 71 yaşında hayata veda etti. Huzur içinde yat efsane. Hem ringlerin kahramanı hem de hayata karşı dimdik duran bir adam olarak.